Merhabalar, bugün de sizlere uçan balık erken öğrenme setlerini tanıtacağım. Bak gör anla setlerimiz artı 36 ay için uygun. Kutumuz geldi. Sizlerle birlikte açacağım ben de. Kutunun içerisinde değerli öğretmenlerimize ve ebeveynlerimize yazılmış bir mektup var. Nasıl yararlanacağınızı anlatıyor sizlere. Şöyle hemen tek tek setleri tanıtmak istiyorum. Ben Kimim seti var. Görsel algı ve dikkat, çizgi çalışmaları, renkler, duyular, öz bakım, geometrik şekiller, belirli gün ve haftalarla ilgili etkinlikler mevcut. 36 ay itibariyle çocuklarınızla birlikte yapabileceğiniz etkinlikler. Kitap. İkinci kitapçığımız oyuncaklar. Çocuklara yine bir merak duvarımız var. Duyular, renkler, öz bakımla oyuncakları tanıtıyor. Sesli sessiz çalışmalarımız, renklerimiz, şekillerimiz bu şekilde. Üçüncü kitapçığımız hayvanlar. Yine aynı şekilde merak duvarı var. Duyular, öz bakım, renklerle hayvanları tanıtıyor. Her sayfada farklı temalar alınmış. Dördüncü kitapçığımız yiyecekler. Yine aynı temalar üzerinden gidiyor. Aynı olanı ve farklı olanı bulma. Çocuklardan öğün oluşturma istiyorlar. Meyve ve sebzelerin tanıtılması, diş fırçalama gibi devam ediyor. Şöyle örnekler göstereyim sizlere. Beşinci kitapçığımız kıyafetler. Çocukların günlük hayatta kullandıkları kıyafetleri yine eğlenceli bir dille anlatıyor. Aynı zamanda kıyafetlerle birlikte sayılar, yani farklı disiplinleri de bir arada kullanabilmeyi bu kitapçıklarda görebilirsiniz. Renkler yine var. Tuvalet gereksinimini karşılama, ıslak, kuru, zıt kavramlar birbirine. Yine matematik, günlük hayat hepsi birbiriyle iç içe. Belirli gün ve haftalar yine mevcut. Kıyafetleri eşleştirme, aynısı olanı bulma. Bir sonraki kitapçığımız matematik kitapçığı. Çocuklara rakamları öğretmeyle başlıyor. Etkinlikler var burada da. Yine hem rakamların üzerinden boyalarla gidiyor hem de oyun hamurlarını kullanarak rakamları oluşturma, farklı malzemeler kullanarak rakamların tanıtımı. Yine aynı zamanda farklı konular alınmış, sadece rakamlar değil. Bir başka kitapçığımız sanat kitapçığı. Çocuklarla birlikte evde, okulda öğretmenlerimizin yapabileceği etkinlikler ya da evde ebeveynlerin yapabileceği etkinlikler mevcut. Cinsiyetine uygun resmi boyama, Yaprak çalışmaları, sonbaharda sıkça okullarımızda yapılan çalışmalar, arkadaşına kart hazırlama, şemsiyeyi kolaj çalışması ile tamamlama, kuklalar yapımı, tahta blokları boyama. Yine hem matematik hem sanatı bir arada kullanmış. Evet, bu kitapçığımızda da aile katılımı kitapçığımız. Ailelerle birlikte çocukların yapabileceği etkinlikler var. Yönergeleri sizler çocuklara okuyorsunuz. Çocuklar yönergeye göre etkinlikleri tamamlıyorlar. Eşleştirme, yine oyuncaklar. Yani diğer kitapçıklarda işlenen konular aile katılımıyla birlikte yapabileceğiniz etkinliklerle bu kitapta buluşmuş. Bu setleri kullanacak olan öğretmenlerimiz için hazırlanmış öğrenciyi izleme, gelişim gözlem dosyası. Öğrencinin aşama aşama hangi kazanımı edindi, hangi kazanımda eksikleri var, bunları görebileceği maddeler mevcut. Yine öğretmenlerimizin kullanabileceği ara tatilde mesela karne olarak kullanabilecekleri bir dönem boyunca işlenen kazanımlar karnede mevcut. Bu şekilde hazır bir karnede geliyor. Öğrencimize başarı belgesi vermek isterseniz eğer başarı belgesi mevcut. Ve öğrencimizin kendi istediği çalışmaları koyması için bir portfolyo dosyası, yani gelişim dosyası mevcut. Hangi çalışmasını buraya koymak istiyor ona bırakabilirsiniz. Sanat çalışmaları olabilir, matematik aktiviteleri olabilir. Bu da öğrencinin dosyasını oluşturuyor. Şöyle hemen içine bakalım. Portfolyoda neler var. Aynı zamanda okulda çizdiğim ilk resim. Öğrencinin ilk resmini buraya yapıştırabilirsiniz ya da burada yapabilir ilk resmini. Neleri tanıyorum? Bu etkinlikleri yaptırıp portfolyo dosyasına koydurabilirsiniz. Ya da dediğimiz gibi kendi istediği etkinlikleri portfolyo dosyasında görebilir. Güzelmiş. Evet, uçan balık erken öğrenme setlerimiz bu şekilde. Dileyen öğretmenlerimiz ve ebeveynler için güzel bir kaynak olarak inceleyebilirler.